Kudret Bey. Kudret Bey. Heh, ambulans nerede kaldı?
Gel gel şimdi yukarı çıkıyor.
Kullandığı bir ilaç falan var mı?
Bilmiyorum, yok galiba.
Nasıl bilmiyorsunuz ya? Kudret Bey. Kudret Bey. Of. Aa. Buyurun buyurun. Ya şey birdenbire düştü bayıldı, biz anlamadık yani. Bakabilir, müdahale eder misiniz hemen?
Herhangi bir rahatsızlığı var mı?
Yok galiba, bilmiyorum.
İyi mi durumu acaba?
Şu an bakıyoruz. Bir saniye. Tansiyon verir misin?
Tolga. Çok pardon. Tolga. Müdahale ediyorlar. Nereye gidiyorsun ya? Onu böyle bırakıp gidecek misin?
Bana bırakmamam için bir tane sebep söyleyebilir misin?
Bak hepsi benim hatam, benim yüzümden. Ben panikledim. Korktum, sen zarar vereceksin sandım.
Ben niye böyle bir şey yapayım Asya? Beni hiç mi tanımıyorsun?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Bilmiyorum, gözün dönmüştü. Dinlemedin ki ya, bir kere dinleseydin keşke. Belki doğru bildiğin her şey yalandır.
Yalandır. Yalandır öyle mi? Ne anlatacak bana ya? Neyini dinleyeceğim o adamın? Eskiden yaptığı şeylerin üstünü örtmek için söyleyeceği yeni yalanları mı dinleyeceğim?
Tolga bak sen babana kızıyorsun ama o yıllardır sana yardım ediyormuş. Hatta oynadığın bazı dizileri o ayarlamış. Annen de biliyor bunu.
Ne diyorsun sen ya? Hı? Tolga Tuna olan ben ona mı borçluyum yani? Yıllardır çalışıp, çabalayıp kazandığım hayatı bu adamın mı borçluyum? İnanmıyorum ben buna. İnanmak istemiyorum.
Bak Tolga. Tamam ben ne hissettiğini anlayamam. Belki
Ben sana anlatayım. Ben sonsuz kocaman bir boşluk hissediyorum. Tolga Tuna başkasının gerçeği öyle mi? Yok. Bu kadarı çok fazlası. Ben bunu kabul etmeyeceğim.
Tolga. Tolga bir dur. Tolga bak sen babana kızıyorsun ama o yıllardır sana yardım ediyormuş. Hatta oynadığın bazı dizileri o ayarlamış. Annen de biliyor bunu. Bak Tolga. Tamam ben ne hissettiğini anlayamam. Belki
Ben sana anlatayım. Ben sonsuz kocaman bir boşluk hissediyorum. Tolga Tuna başkasının gerçeği öyle mi?